Hepimizin heyecanla, böyle aşkla, şevkle beklediği Ramazan ayına gelmiş bulunmaktayız. İnşallah bu akşam ilk teravihi, ilk sahuru yaşayacağız. Ramazan için ilk niyetimizi tutacağız inşallah. Öncelikle Ramazan ayı başta midyatlarımız için ve tüm İslam alemi için hayırlı uğurlu olsun. Rabbim bizleri Ramazan'ın feyzinden, bereketinden, sevabından, af ve mağfiretinden mahrum eylemesin. Evet, Ramazan nasıl yaşanılabilir? Ramazan nasıl değerlendirilebilir noktasına baktığımızda Ramazan bir mekteptir, bir okuldur, bir eğitimdir. 30 günlük bize sunulmuş bir imkandır. Neye dair sunulmuş bir eğitim ve imkandır? Kendimizi bu Ramazan mektebinde 30 gün eğiterek bütün kirlerimizden, paslarımızdan kurtulacağız inşallah. Günah kirlerimizden olsun, ister topluma yönelik oluşturduğumuz o günah kirlerinden meydana gelen varsa kırgınlıklar, varsa düşmanlıklar, inşallah bunları bitirmeye çalışacağız. Niye? Çünkü başkasına merhamet etmeyene merhamet olunmaz. Başkasına affetmeyene af olunmaz. Af kapıları açılmaz. Biz de toplumumuzdaki hem insan olsun hem de diğer canlılara yönelik merhametimizi son zirvesine kadar uygulamaya koyacağız ki Rabbimiz de bize bütün rahmet kapılarını açsın. Ramazan ayını değerlendirme noktasında ibadetlerle Ramazan'ı şenlendireceğiz, değerlendireceğiz. 5 vakit namazlarımızı camilerde eda etmeye çalışacağız. Camilerimiz 5 vakit cemaatle namaz kılmaya açıktır. Her ne kadar Diyanet İşleri Başkanlığımız korona hastalığı nedeniyle riskinden dolayı, hastalık riskinden dolayı teravihleri evde kılma kararını almış olsa da biz teravihlerden mahrum kalmayacağız. Evde cemaatle yatsı namazını kıldıktan sonra evimize geçip mümkünse cemaatimizi evde oluşturarak, olmasa bile tek başımıza da olsa teravihlerimizi kılmaya çalışacağız. Onun dışında Kur'an okumayı bilenlerimiz Kur'an okumaya özen göstermesi lazım. Çünkü bu Ramazan Kur'an ayıdır. Kur'an'ın yeryüzüne, anlam dünyamıza inmeye başladığı aydır Ramazan. Dolayısıyla Kur'an hak ve batılı, güzeli, çirkini, iyiyi, kötüyü birbirinden ayıran temel kaynağımızdır. Onun için bu Kur'an'ı çokça okuyup hayatımıza aksettirmemiz, taşımamız gerekir. Onun dışında Diyanet İşleri Başkanlığımız bu ayı temasını şifa ayı Ramazan olarak belirledi. İnşallah biz bu ay 30 günlük bu Ramazan mektebinde dertlerimize deva bulmaya çalışacağız. Hastalıklarımıza şifa bulması için Rabbimizden dua ve niyazlarımızı her zamankinden çok yapacağız. Ramazan başı Rahmet, ortası af ve mağfiret, sonu da cehennemden azat olunacak bir aydır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Biz de bu ayın şanına, yüceliğine, büyüklüğüne yarışır bir İslami bir hayat, imani bir duruş sergilememiz lazım. Bu ay bittiğinde inşallah bizler de cehennemden azat olmuş kullar oluruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'la ilgili hadislerde ey iyiliğe niyetlenmiş, iyiliğe yönel. Çünkü bu ay iyilik ayıdır. Ey kötülüğe yönelmiş kişi, artık biraz kıs, bu kötülükten vazgeç. Onu artık ertele ya da yapma artık, ondan bir daha dönmemek üzere tövbe et diyor. Ve Efendimiz bu ay Ramazan ayı inanarak ecrini ve sevabını Allah'tan isteyerek oruç tutan her Müslüman geçmiş günahları bağışlanır diyor. Biz de inşallah İslam'ın beş esasından biri olan Ramazan ayını, öncelikle farz olan Ramazan ayını tutarak o orucun hikmetine uygun bir hayat yaşayarak onun semerelerini, onun faydalarını da elde ederek inşallah bayrama o sevinçle ulaşacağız. Ben tekrar mübarek Ramazan ayını Midyatlılarımıza ve bütün İslam alemine tebrik eder. Bize hayırlar, güzellikler getirmesini niyaz ederim.